Ne diyor? Kadın Twitter takipçilerine online oyunlarda kadın olduğunuz anlaşılınca yaşadığınız en garip olaylar nedir diye sormuş. Verilen cevapları birlikte okuyalım. Sıkılmış bir göl demiş ki en değerli itemleri veriyorlar, birbirleriyle yarışıyorlar ve en basit hareketimde bile dünyayı kurtarmışım gibi davranıyorlar. Gül Tunç Onol şöyle bir tweet paylaşmış. 40 yaşındayım diye abla sen git çocuk yapsana demişti biri. Ben de ona onu da yaptım demiştim. Oynadığı server'ın sahibi olmam dışında bir problem yok demiş ve ayrı bir tweet atmış. Hayır yani 24 sene önce o yoktu ama Counter Strike vardı. Aley de şöyle bir tweet paylaşmış. Genelde çığlık atıyorlar ya da bağırıyorlar önce. Karşınızdaki kişi ilk defa kadın gören tiplerdense oyun boyunca taciz ediliyorsun. He ama normal insansa gayet eğlenceli olabiliyor. Bana Valorant oynarken ace attığım için maç içinde sesliden evimin kadını olur musun demiş. Gizem de demiş ki silah istedim attılar. İlayda da demiş ki sesimden de kaynaklı 12 yaşında mısın denmişti. 24 yaşındayım. Rabia Kolok da şöyle bir tweet paylaşmış. Hayırdır zengin misin? Mermiye zam geldi. Ateş ediyorsun demişler. Bu soruya bir erkek kullanıcı da cevap vermiş. CSGO'da klasik Türk muhabbeti sen arkadan gel vurulursun denir. Biri de bu fotoğrafı paylaşmış, hani bu vesileyle efsaneyi bir kez daha hatırlayalım diye. Bunu hepiniz görmüşsünüzdür. <laughs> Şimdi Selin Çaylan tweet'i efsane. CS oynarken kadın olduğumu öğrenen delici 16 rumuzlu arkadaş ben keleşle taranırken önüme atlamıştı. Love story. Ebru da demiş ki ya manyaklar, bomba atan var, silah atan var, karışık kafalar. Aytekin adlı bir erkek kullanıcı da şöyle bir tweet atmış. Revenge of Sultans oynuyordum 2,5 yıl önce. Orada oynayan bir kızla çok iyi anlaşıyorduk. 2 yıldır evliyiz, bir de 8 aylık oğlumuz var. Evlenme teklif ederek tepki verdim.